Sınır kapıları kapatıldığı için yabancı uyruklu işçiler Doğu Karadeniz'e gidemiyor. Büyük şehirlerden bölgeye gidecek çay üreticisinin izinleri de koronavirüs tedbirleri kapsamında iptal edildi. Çay hasadı için çözüm aranıyor.
İşçi bulamadıkça kendi toplayacak. Toplamazsa koyacak dalına. Başka yapılacak bir şey yok.
Üreticilerin birçoğu İstanbul'da bulunmakta. Halkımız kendi çabalarıyla, kendi imkanlarıyla bu çayı toplayacaklar.
Yaklaşık kırk bin Gürcistan ve Azerbaycan uyruklu işçi sınır kapılarının kapatılmasıyla Türkiye'ye gelemedi. Büyük şehirlerden bölgeye gitmek isteyen yaklaşık elli bin çay üreticisi de virüs engeline takıldı.
Diyorlar ki siz bu işi becerirsiniz. Biz beceririz ama bu yük yani bu insanların sırtına olmaz. Bu fabrikalar dönecek, sayı yükleme işi olacak, taşıma işi olacak.
Gelmesi lazım çayını başına ki çayını toplaması lazım yani. Yoksa bu çay hep yanar. Vurur makasa tokar altına yani. Bunda vatandaş zarar eder yani.
Çay hasadına farklı çözüm önerileri var.
yirmi binin üzerinde bizim işsiz kaydımız var. Bölgeye okulların kapanmasıyla gelen üniversiteli gençlerimiz var. Eğer o vefa gruplarında oluşturup gerçekten ihtiyacı olan müstahsillerimizin çaylarını toplanmasında biraz da gayret edebilirsek ben bu işin yerinde çözüleceğine kanaatindeyim.
Doğu Karadeniz'de, Rize, Trabzon, Artvin ve Giresun'da bir milyon üretici aile tarafından yapılan yaş çay hasadı Mayıs ayı ortalarında başlayacak.